Hep, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşim kardeşimle bugün Roblox oynayacağız. Arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kardeşim şu an Mega Mansion oynayacağız arkadaşlar. Mega Mansion'ı biliyordunuz. Ben bunda ikinci evdeyim arkadaşlar. Teknem falan var. Üçüncü katı açtım. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar iki yüz doksan dokuz birikmiş. Bu birinci evim arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim Berat. Arka Berat yanıma gel. Çabuk. Arkadaşlar bir sürü de arabam var. Büyük olan. İkinci evde değil, birinci. Arkadaşlar şöyle bir bundan var, bir bundan var. Bir bundan var, bir bundan var arkadaşlar. Bundan var, bundan var, bundan var. Zaten altta hiç şeyden yok. Hiç, hiçbirisinden yok arkadaşlar. Helikopterim var. Size helikopterleri helikopterimle gezdireceğim tekneyle. Mero geliyor mu? Arkadaşlar Berat gelemiyor. Arkadaşlar Berat gelene kadar ben sizi bir gezdireyim arkadaşlar evimde. İkinci evimi de gezdireceğim. Ama ikinci evim daha tam bitmedi. İlk arkadaşlar şuradan başlayayım. Zemin kat da var. İlk şuradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle burası arkadaşlar böyle. Böyle. Oyun odası burası arkadaşlar. Böyle oturuyorsunuz. Böyle açabiliyorsunuz. Oturuyorsunuz.
Arkadaşlar. Burayı da göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Burası da böyle, başka da bir şey yok. Diğer taraf, orayı da göstereceğim. Diğer tarafta böyle. Şimdi en arkadaşlar ikinci ne birinci kata çıkalım. Çünkü dört katlı arkadaşlar. Şöyle buraları bahçe burası arkadaşlar. Yukarıda da havuz var yanında. Buralar oturma yerleri arkadaşlar. Burası böyle arkadaşlar. Garaj. Burası tuvalet arkadaşlar. Burası bowling salonu. Tamam arkadaşlar, alt kat bitti. Şimdi üst kata çıkalım, bir üst kata. Üst katta şurada böyle güneşlenme yeri var arkadaşlar. Burası oturma yerleri. Burası da oturma. Ve arkadaşlar burası da havuz. Atladık içine. Çıktık arkadaşlar. Çıkacağız da arkadaşlar. Çıkamadık. Arkadaşlar burası spor salonu. Burası böyle o, aynı oda zaten. Burası yatak odası. Arkadaşlar burası sinema odası. Açtık sinema odasını. Böyle de oturuyoruz. Açık kalsın arkadaşlar. Bir şey olmaz. Fatura gelmez. Burası da bir yatak odası. Ve burası da oturma yeri arkadaşlar. Tekrar ama dışarıda. Arkadaşlar şimdi en sonuncu kata çıkalım. Arkadaşlar sonuncu kat diyorum. Arkadaşlar son iki kat var. Burası bilgisayar odası gamer arkadaşlar. Burası da onun oturması, güneşlenme yeri. Burası bir yatak odası arkadaşlar. Burası da yatak odası.
Buralar normal oturma yerleri. Konuşma, sohbet etme. Burası da böyle. Arkadaşlar hızlıca her şeyi tanıtmaya çalışıyorum. Çünkü zaman yetmeyebilir. Burası yatak odası. Burası da tuvalet arkadaşlar. Şuraya da bakalım arkadaşlar. Sonra dördüncü kata çıkalım. Burası işte en güzel yer, manzara var arkadaşlar. Böyle televizyon izleyebiliyoruz. Ve dördüncü kata çıktık arkadaşlar. Burası giriş. Burada lüks oda. Burası balkonu arkadaşlar. Burası da giyinme odası. Burası banyo. Şimdi şuradan direkt sizi helikopterin yanına götüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda böyle oturma yerleri ve helikopterin yanına geldik. Turuncu bir helikopterim var. Regan helikopteri. Uçalım arkadaşlar. Diğer eve doğru uçacağız. Diğer ev karşıda arkadaşlar. Uçuyoruz arkadaşlar, uçuyoruz. Burası da benim evim arkadaşlar. Benim ikinci evim mi? Burası evet arkadaşlar. Benim ikinci evim. Helikopter gitse de bir şey olmaz arkadaşlar. Sizi hem jet ski ile hem şu an helikopterle geldik. Hem jet ski'ye de biniyoruz, hem tekneye hem de arabaya da. Kaç paramız birikmiş? Milyon birikmiş arkadaşlar. Milyon resmen. Arkadaşlar şimdi bu evi de tanıtacağım. Kapılar açık değilmiş. Lan eve giremiyoruz. Kardeşim gir artık. Burası arkadaşlar garaj.
Burası arkadaşlar asansör. Bodrumu da açacağım arkadaşlar. Burası normal giyinme odası. Burası boş bir tane oda. Tuvalet işte. Burası oturma yeri. Burası mutfak arkadaşlar. Buraya sonra bakacağız arkadaşlar. En önemli yerleri orası. Arkadaşlar şimdi birinci kat bitti. İkinci kata geçelim. Arkadaşlar burası tuvalet. Kaç tane tuvalet var? Burası da yatak odası arkadaşlar. Hem de aynı zamanda bilgisayar hem de spor. Diğer odaya giriyoruz. Burası da oturma odası, gamer odası arkadaşlar. Oturma odası diyorum, gamer odası. Burası asansör. Burası da bir tane daha yatak odası, gamer yatak odası. Burası da balkon arkadaşlar. Üçüncü kata çıkalım ama üçüncü katta hiçbir şey yok arkadaşlar. Üçe çıktık arkadaşlar. Böyle daha yeni yapıyorum. Şunları da yapayım bari. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi direkt şuradan aşağı atlayayım. Sizi bir ilk tekneyle gezdirelim. Burada da havuzumuz var, oturma yerleri. Havuzun içine düşmek. Arkadaşlar ilk bir bununla gezdirelim arkadaşlar. Bununla gezelim. Süreceğim. Arkadaşlar böyle işte. Arkadaşlar kardeşim gelemedi. Burada da arkadaşlar deniz burası. Köprü var arkadaşlar. Bir dakika. Evler var. Arkadaşlar köprü de burada işte. Geri dönüyoruz. Şimdi tekneyle gezeceğiz. Jet ski arkadaşlar bu. Arkadaşlar şu an kardeşim yanımda. Ve beni zorluyor. Şu an oyun oynuyorum. Arkadaşlar şimdi tekneyle gezelim bakalım. Arkadaşlar Şu an şu gemi, bu gemiyi süreceğiz. Arkadaşlar oturdum ya sürüyorum. Arkadaşlar böyle işte gemiyle gezmek. Arkadaşlar gemiyi çarptırdık. Ve şimdi bir tane araba spawn edeceğim. Hemen arkadaşlar şu helikopter de orada kalsın, bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar en güzel arabamı hemen spawn edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar en güzel arabamı spawn ettim. Lamborghini arkadaşlar. Uçuyor arkadaşlar. Uçuyor resmen. Uçuyor. Ve arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Berat, kanalıma, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Berat duydunuz. Şimdi arkadaşlar görüşürüz.